Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlarda özel hamle 5 ve özel hamle 6'yı işleyeceğiz. Şimdi birinci özel sorumuz tam sayılar kümesine tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş. Bu şekilde bir eşitlik var ve bizden f20 istiyor. Bu tarz sorulara fark ettiyseniz x, x artı 1. Yani 1 verirsek 2, 2 verirsek 3, 3 verirsek 4. Merdiven tarzı sorular deniyor. Şu verileni bu hale getirdiğimizde x eşittir 1, x eşittir 2 için bu şekilde yazılır. X eşittir 1 için x2 eksi f2 eksi f1 eşittir 1, f3 eksi f2 eşittir 1, f19 verdiğimizde f20 eksi f19 eşittir 1 olur. 2 ile eksi 2 birbirini götürür, 3 ile eksi 3 birbirini götürür, 4 ile eksi 4 birbirini götürür, alt alta böyle götürürler. En son kalacak şey f20 eksi f1 olur. Burada 19 tane terim var. X'lerin sayısından fark ettiğiniz gibi x 1'den başlıyor, 19'a kadar gidiyor. 19 tane terim olduğu için 19 tane 1'in toplamı 19 eder. Ve F1'in değerini biliyorum. F1'i 13 olarak vermiş. Eksi 13'ü karşıya attığımda artı 13. Buradan da cevabımızı 32 olarak buluruz. Şimdi birinci sorumuzda yine benzer bir soru verilmiş. F7'yi vermiş. F20 istiyor. Şimdi F7'yi bulmam için önce fonksiyonumuzu yazalım. F x artı 2 eksi f x artı 1 eşittir 3. F7'yi bulmam için x'e benim 6 vermem lazım. Yani x 6 için burası f8 eksi f7 olur. Eşittir 3. Aynı şekilde x7 için f9 eksi f8 eşittir 3. Bunu böyle devam ettirdiğimiz takdirde ben en son f20 olmasını istiyorum. Bu sebeple x'e 18 veririm. X 18 için f20 eksi f19. Bunda cevabı 3. 8'ler götürdü, 9'lar götürdü, 10'lar götürdü, 11'ler götürdü. Böyle böyle eksi 19'a götürdü. En son kalacak kısım f20 eksi f7. Peki kaç tane 3 var? Bakıyoruz. Terim sayısını bulmam lazım. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani son terimim 18. X 18 vermiştim. Eksi ilk terim, terim sayısı eksi ilk terim 6 bölü artış miktarı 1 artı 1. Bu terim sayımızdı. 18'den 6 çıktığında 12 artı 1 daha 13. Terim sayım 13'müş. Şimdi o zaman 13 çarpı 3 olarak gelir. Yani 13 tane 3 olduğu için 13 çarpı 3 yazabiliyorum. F7'yi de biliyorum. 8.
F20 eşittir 3 çarpı 13 39. Eksi 8 eşitliğin diğer tarafına attım, artı 8. Buradan da cevap 47. İkinci sorumuza geçelim. Tam sayılarda tanımlı f fonksiyonumuz var. F9 1 ise f19'u soruyor. Şimdi f9'u bulmamız için x yerine bizim 5 vermemiz lazım. 5 vereceğiz ve devam edeceğiz. Yazalım f fonksiyonumuzu yine aynı şekilde. F2x artı 1 eksi f 2x eksi 1 eşittir 5. X eşittir 5 verirsek 2x eksi 1'den 9 sonucunu bulurum. Burası artı ettiği için hani 5 verince 11 sonucunu bulacağım. Bu sebeple x'e ben 5 verdim. X5 için burası f11 eksi f9 etti. Eşittir 5. X6 için f 6 verirsek 13 eksi f 6 verirsek 11 eşittir 5 yine. Bu şekilde devam ettiğimizde x'e bu sefer 19 elde etmek istiyorum. 19'u buradan elde ederim. Neden? Eksilerle artılar birbirini götürecek diye en son buradaki kısım kalacaktı. Yani şurada yazacağımız kısım kalacaktı. Bu sebeple burayı 19'a eşitlerim. Yani 2x artı 1 eşittir 19. Artı 1 eşitliğin diğer tarafına atınca 18 olacak. 2x 18. X de buradan 9 geliyor. Yani yazacağım x'in son terimi 9'muş. Buradan da f 19 eksi f 9 yazdığımızda 18'den 1 çıktı. 17 eşittir yine 5'miş. 11'ler gitti, 13'ler gitti, 15'ler gitti. Böyle böyle götürür. 18'ler de gitti. 17 burası. 17'ler de gitmiş olur. Ve en son kalan f19 eksi f9 olur. Peki kaç tane terim var? Yine aynı terim sayısı eşittir. Son terimim 9. İlk terimim 5 eksi 5 bölü artış miktarı 1 artı 1. Buradan da terim sayımızı 9 eksi 5'ten 4 artı 1'den 5 buluyoruz. Yani 5 tane 5 varmış. Burada 5 çarpı 5 diyorum o zaman. F eksi 9'da 1'di. Yani f 19 eşittir 5 kere 5 25 artı 1'den sonucu 26 olarak buluruz.
Şimdi özel hamle 6'ya geçiyoruz. Burada tam sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon verilmiş. Fx artı 1 eşittir 2fx şartını sağlıyor ise f2 eşittir 5 ise f7'yi soruyor. Bu da aynı daha deminki gibi merdiven. Ama burada toplama değil de çarpma yapıyoruz. Çünkü bölme işlemi var. Daha deminki çıkartmaydı. Toplama yaptığımızda eksiler artılar birbirini götürüyordu. Bu da bölme. Çarpma yaptığımızda pay kısmıyla payda kısmı hep birbirini götürecek. Şimdi fx fonksiyonumuzu verilen eşitliği bu şekilde yazdık. Bu hale getirdik. F2 verdiğimde f3 bölü f2 eşittir 2. Neden f2 veriyorum? Çünkü bana verdiği minimum değer f2. Buradan veriyorum. X'e 2 verdiğimde 3 olacak. X'e 3 verdiğimde 4 olacak. Şimdi x2 için f3 bölü f2 eşittir 2. X3 için f4 bölü f3 eşittir 2. X6 için f7 bölü f6 eşittir 2. Şimdi nereye kadar gelecekmişiz? 7'ye kadar. Çünkü bana 7'yi soruyor. O zaman verilenleri direkt çarparsam yan yana f3 bölü f2 çarpı f4 bölü f3 çarpı f5 bölü f4 böyle devam eder. Birbirini götürürüz yan yana. En son kalacak şey f7. Buradan en son kalacak şey f7 bölü f2 olur. Bu da eşittir 2 üzeri 5. Peki neden 2 üzeri 5? Yine terim sayısından. Terim sayısını buluyoruz. Son terimimiz 6. Eksi ilk terimimiz 2 bölü artış miktarı 1 artı 1. Buradan da 4 artı 1'den 5 olarak buluyoruz terim sayısını. 5 tane 2'nin çarpımı demek 2 üzeri 5 demek. Şimdi f2'nin değeri de 5 verilmiş burada. F2 de 5 verildiyse f7 2 üzeri 5 32 idi. F7 eşittir 32 çarpı 5 olur. Buradan da F7'nin sonucu 160 olarak buluruz. Şimdi bunu sorumuza görelim. Tam sayılarda tanımlı fonksiyon verilmiş. F3'ü vermiş, F6'yı istiyor. F x eksi 2'yi yine payda kısmına yazıyorum. Yani şu forma getiriyorum. X eksi 2 eşittir 1 bölü 3. Bu hale getirdikten sonra F3'ü vermiş, benden F6'yı istiyor. Daha az olan kısım burası, yani x eksi 1 x artı 1'den büyüktür x'e verdiğim değere göre. O zaman daha az kısım bura olduğu için ben x eksi 2'yi 3'e eşitlemem lazım. X eksi 2'yi 3'e eşitlediğimde x'in sonucunu 5 buluyorum. X'in sonucunu 5 buldum, yani minimum vereceğim x sonucu 5'miş. 5 verdiğimde f4 bölü f3 Eşittir 1 bölü 3. Aynı şekilde x'e bu sefer ne vereceğim? 6 vereceğim. Neden? Payda kısmında f4'ü bulacağım bu sefer. F4 burası da F5 eşittir 1 bölü 3. Bu şekilde devam edip bana F6'yı bulmamı istiyor. Yani x yerine 7 verdiğimizde gelecek gibi. Buradan da x yerine 7 verdiğimizde F7 verdiğimizde F6 bölü F5 eşittir yine 1 bölü 3. Bunları şimdi yan yana çarptığımızda işlem yapalım. F4 bölü F3 çarpı F5 bölü F4 çarpı F6 bölü F5. Burada birbirini götürüyor. F6 bölü F6 bölü F3 sonucunu buluyorum. Peki bu kaça eşit? Kaça eşit? 1 bölü 3 üzeri 3'e eşit. Çünkü 3 tane terim var. Yani 1 bölü 27 olur. 3 değerimizde F3 değerimizde 54 de F3'ü eşitliğin diğer tarafına attığımızda, yani içler dışlar çarpımı yapıyoruz bir nevi. F6 eşittir 54 bölü 27. Buradan da sonucumuz 2. Arkadaşlar normalde burada 3 terim var. Daha rahat görebilin diye açarak yaptık. Ama bize daha fazla terimli verdiğinde, mesela 10 terimli verdiğinde bu kadar uğraşmayız, yani uzun uzun açmak için. 2-3 terim yazıp görürüz ve ondan sonra ne geleceğini görmemiz gerekiyor. Son sorumuza geçelim. Şimdi fx artı 2'yi payda kısmına alıyorum. F x eksi 1 bölü f x artı 2 eşittir 2. F4'ü vermiş, F10'u istiyor. Şimdi F4 burada az olan kısım x eksi 1. X eksi 1'i ben 4'e eşitliyorum. X eşittir 5 olarak buluyorum. X'e 5 verdiğimde x eşittir 5 iken burası f4 bölü f7 oluyor. Eşittir 2. Aynı bu sefer x eksi 1'i ben 7'ye eşitlemem lazım. Çünkü hani x'e 6 verdiğimizde burası bu sefer 5 olacak ama 5'i götürebilecek bir durum yok. Yani x eksi 1'i 7'ye eşitlersem eğer cevabı bulacağım. X eksi 1'i 7'ye eşitlemek için x'e benim 8 vermem lazım. X'e 8 verdiğimde f7 bölü f10 çıktı. Eşittir. Bu da 2. Birbiriyle çarptığımızda 7 ile 10'lar birbirini götürür. F4 bölü F10 kalır.
Eşittir 2 kere 2 4 eder. Şimdi burada f4'ün değeri 7 idi. Bunun değeri 7. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 4 f10 eşittir 7. F10'da 7 bölü 4 sonucunu. Arkadaşlar bu soruları Tammat Matematik kitabından çözerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Kitap satış noktalarına tammatyayıncılık.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere arkadaşlar.